Devlet gücüyle İslam'ın korunmadığı, polis kontrolüyle, kolluk kuvvetiyle İslam'a saldırmanın önünde olunmadığı, demokrasi adı altında özgürlük, hürriyet gibi safsatalarla insanların istediği gibi yaşayıp, istediği konuları dillendirdiği ortamlarda hiçbir şekilde bu tip konuların önüne geçilemez. İslam ne zaman devlet olur, o zaman İslam'ın karşısında büyük bir güçle durmuş olur. Bu yüzden Mekke dönemi boyunca cihat emredilmemiştir. Çünkü İslam devlet değildir. Medine'ye gidildi. İslam az sayıda bile olsa insanla devlet gücünü ortaya koyduğundan birden cihat emredildi. üç yüz on dört kişiyle bin kişinin karşısına çıkıldı. Bu sebeple yani şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bugünkü ortamda dinimiz bu şekilde korunmuyor. Laik bir sistemdeyiz. Burada yapacağımız hiçbir şey yok. O zaman ne yapacağız peki biz? Yani güçlü bir şekilde bu olayların karşısında duramıyoruz. O zaman kendi içimizde mini mini devletçik gibi bir arkadaş ortamı kuracağız. Yalnız başımıza takılmayacağız. Bizi beraberce görenler bir topluluk, kulüp olur bunun adı, bir dernek olur. Yapabildiğimiz kadarını söylüyorum. İnsanların karşısına kalabalık çıkmaya çalışacağız. O kalabalıkla birlikte de en azından bizi pasif, pısırık göremeyecekler. Bu tip saldırılara şahsi anlamda maruz kalmamış olacağız. Yoksa dinimize hep sataşılıyor. Ona bir şey yapamıyoruz. Tartışsak hiçbir sonuç yok. Bileye bile yapıyorlar zaten. Kışkırtmak için yapıyorlar. E, tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'de eziyet edildiği gibi kavga çıkartmaya çalışıyorlar. O kavga üzerinden de işte gördünüz mü nasıl kavgacı insanlar hemen işte vurmaya başladılar, saldırmaya başladılar gibi hem suçlu hem güçlü pozisyona geçmeyi düşünüyorlar. Biz o zaman ne yapıyoruz? Yalnız başımıza olduğumuz yerde bu işi içimize atıyoruz. Karşılık verecek çünkü bir durumumuz yok. Ama yalnızız diye de gelin ensemize vurun gibi pişmiş kelle gibi ensemizi açmanın bir anlamı yok. O tip ortamlara girmeyeceğiz gerekirse. Yani riskli gördüğümüz ortamlara girmeyeceğiz.
Ee, çalışıyoruz, saldırılar yapılıyor, üzerimize geliniyor, İslam'a dışarıdan saldırılıyor gibi duymamaya çalışacağız. Onlar zaten bilerek duyurtmaya çalışıyorlar. Biz sanki hiç oralı değilmişiz gibi davranacağız. Kalabalıksak, ekipsek beraberce yanlarına gideceğiz, oturacağız, diyeceğiz ki derdiniz ne sizin? Gelin oturalım konuşalım. Bağırmanıza çağırmanıza gerek yok. Ahlaksızlığa gerek yok. Şiddete gerek yok. Gelin muhabbet edelim. Siz fikrinizi söyleyin, biz fikrimizi söyleyelim gibi en azından bak oturup konuşabiliyoruz. Evet, siz bizi kabul etmeyebilirsiniz ama biz sizle konuşuyoruz. Medeniyet görün anlamına gelebilecek çıkarımlar yaparız. Onların önüne geçeriz ama bunun için de toplu durmaya gerek var. Yalnız başımıza kalırsak bunu yapamayız. Mümkün olduğu kadar bu yüzden bulunduğumuz ortamlarda bir arkadaş grubu, işte bunun adına kimisi örgüt der, kimisi vakıf der, dernek var, dernekler önemli değil. Bir arada olduğumuzu gösterecek e, sahneyi oluşturmamız lazım. En azından böylelikle harama karşı, yanlışa karşı tepkili olduğumuzu da göstermiş oluruz. Gerekirse onlarla otururuz, konuşuruz. Ders çıkaracaklarından değil, bir daha hadlerini bildirmek için. Konuşursanız, ters bir şey yaparsanız yine geliriz sizin yanınıza. Yine anlatın derdinizi, oturarak konuşalım. Medeniyetse buyurun medeniyet deriz. Orada iki dakika gerekirse çay içeriz onlarla. Hiçbir sakıncası yok. Böylelikle önünü kesmeye çalışırız. Onun dışında yapılabilecek bir şey olduğunu şahsen ben düşünmüyorum. Daha fazla bizi kavganın içine çekmeye çalışıyorlar çünkü. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Daha güçlü olduğumuz, İslam'ın kolluk güçleriyle e, bir otorite olduğu, aleyhine konuşulanlara karşı hemen yerinde müdahale, e, terör örgütü muamelesi bugün yapıldığı gibi hemen hücre evlerine baskın, sabah şafak operasyonu gibi operasyonlarla alındığı günler için çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Peygamber Aleyhisselam da zaten Mekke'de on üç sene bunun için çalıştı. Allah Medine'de onu gösterdi ona. Şimdi de biz hem Mekke'yi hem Medine'yi hep yaşayacağız böyle. Belki sürekli Mekke yaşayacağız. Bizden sonra gelenler belki hep Medine yaşayacaklar. İmtihan, sınav her halükarda devam ediyor. Sonuçta Medine'de de içeride münafıklar aynı şeyi yapıyorlardı. Dolayısıyla bu kıyamete kadar devam edecek. Böyle her şeyden önce böyle yaşamamız gerektiğini bilmek zorundayız.